Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Bu arada yine burada çekim yapıyorum arkadaşlar. Işıktan dolayı ve kamera açısından dolayı lütfen kusura bakmayın. Birkaç gün böyle olmak durumunda kalıyor. Olsun, biz yine de hemen başlayalım bakalım. Sana itiraf etmek istedikleri neler? Hemen bakalım arkadaşlar. Takıldım kaldım bir şeye diyor. Büyük arkana şeytanla başlıyoruz. Hatalarıyla yüzleştiği bir süreçten geçtiğini bize anlatmaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Büyük arkana imparator. Şimdi burada beni kontrol eden bir şey var diyor. Ki bu kontrol eden şey tabii ki kimileri için özellikle bizatihi kendi içerisinden kaynaklanıyor olabilir. Bazı insanlar çok kontrolcüdür. Yani her şey istediği gibi olsun, her şey istediği zamanda olsun, hiçbir açık olmasın, her şeye garanti olsun. Böyle bir yapısı tabii ki kendisinin bizzat olduğunu ve o yüzden gelemediğini anlatıyor. Hani olmakla birlikte özellikle imparatorla da birlikte arkadaşlar gururdan dolayı kontrolcülüğün çok yoğun olduğunu ve gelemediğini anlatıyor olmakla birlikte kimileri de buradaki imparator, onu kontrol altında tutan imparatorun başka bir güç olduğunu ve bir şekilde o yüzden sana yine gelemediğini itiraf ediyor olabilir. Her halükarda bir kontrol altında, istese bile sanki bir şeye bağlı, bağımlı ve oradan zincirlerini koparamıyor, gelemiyor gibi bir otoriteyle ilgili arkadaşlar sıkıştığını bize anlatmaya çalışıyor karşınızdaki kişi. Devam edelim. Evet bak bir şeyler, bu da aynı zamanda biliyor musunuz arkadaşlar, klasik destelerdeki imparatorcinin karşılığıdır. 3 ve bakın büyük arkana 4 imparatorla birlikte. Yani seninle büyümek, gelişmek, ilerlemek istiyorum. Fakat dediğim gibi elimi kolumu bağlayan şeyden dolayı sana gelemiyorum, zincirlerimi kopartamıyorum diyor.
Aslında aynı zamanda burada aranızda bir ruh eşi bağlantısı olduğunu da bunu hissettiğini, tabii ki adını koyamıyor olsa bile derin ve farklı bir bağ hissettiğini de bizlere anlatmaya çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Buradaki bu bağlayan durum küçük bir kısmı içinde, hepsi bile için olmasa bile ya bir anne, baba, aile figürü ya da gerçekten başka bir partnerle ilgili yaşadığı bir durum olabilir. Sizi sonradan tanımıştır. Kimileri de bu bağı koparıp size gelemediğini, aslında bakın size karşı bir ruh eşi bağlantısı hissettiğini de bize anlatmaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Ay nereye geçiyorum? Sendeyim. Evet, bak bir anahtar arıyorum diyor. Bir şeyi bulmaya bak şimdi bu şuradaki anahtarları görüyor musun? Tılsım yaveri kart ile birlikte buradaki bu anahtarları şu işte kapanı, tuzağı, zinciri neyse artık açacak anahtar olduğunu düşün. İşte bunu arıyorum diyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? Şu anda bir arayış içerisindeyim ama bunu bulamıyorum. Beni zincirlemiş vaziyette, anahtarı da bir yere atmış vaziyette diyor adeta karşınızdaki kişi. Bakar mısınız? Kavuşmanın hayalini kuruyorum diyor arkadaşlar. Ama seninle kavuşabilmem için, ki sen benim ruh eşimsin, seninle kavuşabilmem için bir şeyden zincirlerimi koparabilmem lazım. Şu anda beni kontrol altında tutuyor ama bak ben bunun hayalini kuruyorum diyor. Şöyle bakalım şuradan, şu destemizden de arkadaşlar. Bakalım. Kavuşmanın hayalini kuruyor ama işte o işler sadece hayalle oluyor mu? Hemen şöyle bir bakalım. Şuradan da böldükten sonra bakar mısınız? Kılıç ikilisi kartı ile beraber kımıldayamayan, yerinden kımıldayamayan, buna cesaret edemeyen, adeta kal gelmiş gibi bir enerji içerisinde aslında bir nevi olduğunu anlatmaya çalışan bir durumda gibi arkadaşlar. Elim kolum bağlı sanki dediği bir enerjide gibi.
İkinci sıraya bakalım. Bak diyor ki seninle bu duygularla ilgili başarıya ulaşmayı ben de çok istiyorum. Bu zaferi kazanmayı ben de çok istiyorum. Ama zincirleri koparamıyorum ki burada başarıya ulaşayım dediği bir pozisyonda gibi arkadaşlar. Bakın değnek kralı ve değnek altılısı ile birlikte aslında istediğim bütün zincirlerimden bir şekilde kurtularak, beni bağlayan enerjilerden kurtularak sana doğru gelmek, tutkularımızı yaşamak, bu duyguları yaşamak, ne bileyim seni kazanmak ya da seni geri kazanmak, burada başarıya ulaşmak, o istediğim, çok arzu ettiğim şeyi elde edebilmeyi aslında ben de istiyorum diyor arkadaşlar. Bakın yolculuk. O yola çıkacağım da anlatabildim mi? Geleceğim sana. Anlatabildim bak bu yolculukta sana doğru dönmek istiyorum. Aradaki mesafelerin kapanmasını istiyorum. Atımı atlayıp bir şekilde seni geri kazanmak istiyorum ama yola çıkamıyorum dediği bir enerjide. Ama bu yolu seninle birlikte yürümek istiyorum aslında diyor arkadaşlar. Ama sanki şöyle düşünün. Gelen yollar ya da sana doğru geriye gelen yollar tıkalı gibi onun gözünde. Aa, arkadaşlar bakın değnek altılısıyla yine değnek altılısı görüyor musunuz? İki farklı desteden ve aynı hizada. Ya bu kişi bakın arkadaşlar sizi elde etmek, sizinle olmak, geçmişi olanlar sizi geri kazanabilmek, başardım bak elini nasıl havaya kaldırıyor. Bu enerjiyi yaşayabilmeyi çok istiyor arkadaşlar. Yolu tamamlayabilmek, mecali bitmeden ve yolun sonunda size kavuşabilmek. Bakın uyum ve denge içerisinde olduğunuz, güzel bir ilişkiye başladığınız, zaten küslük ya da kırgınlık varsa, yanlış anlaşılmalar ya da varsa bunların tamir edildiği, güzel, sağlıklı bir ilişkide yaşadığınız, aynı yola baş koyduğunuz, birlikte o yola çıkabildiğiniz bir enerjide olabilmeyi istiyor bu kişi arkadaşlar.
Bakın görüyor musunuz? Değnek dörtlüsü kartıyla da birlikte senin ve uyum ve denge bakın arkadaşlar hemen üstünde. Seninle bir temel oluşturmak istiyorum. Bakışıyorsak ilişkiye başlamak, küssek barışmak, sorunların üstesinden gelmek, seninle aynı paralelden bakmak, bir tırnak içerisinde aynı noktada bir çatı altında birleşmek. Çünkü sen benim ikiz alevimsin diyor aynı zamanda arkadaşlar ve bu kavuşumu yaşamayı çok istiyorum diyor. İkidir bakın tılsım yaveri geliyor. Arıyorum diyor, cevaplar arıyorum diyor arkadaşlar. Bulmaya çalışıyorum diyor. Somut bir şeyler elde etmeye çalışmak. Bekliyorum diyor. Belki de burada kendi o çözümü işte o şeytandan vesaire neyse artık zincirden koparmasını, kopabilmesini sağlayacak ya sizden ya evrenden bir işaret beklediğini bize anlatmaya çalışıyor sanki. Şu olursa tamam olabilir diye bakacağım. Şu olursa tamam belki umutlanacağım. Anlatabildim mi? Böyle bir beklenti, somut bir şeyin beklentisi içerisinde olduğunu itiraf ediyor arkadaşlar. Evet, şu anda bekliyorum diyor. Zorlamıyorum diyor. Bir şey yapmıyorum diyor. Çünkü zaten yapamıyor. Gördüğünüz gibi kılıç ikilisi kartı var. Ama diyorum ya, tedirgin bir beklentiyle, yani o hani o saldım demekle olmuyor o iş. Tamam mı? Hani saldım çayıra Mevlam kayıra, hani bir şeyler belki yapmaya çalışıyor şu anda kendi yapamadığı için, inisiyatif alamadığı için belki, ama unutmayın hemen onun üstüne tılsım yedilisi var. Tılsım yedilisi tedirgin bir bekleyiştir. Yani sen baktığın zaman belki de umursamıyorum ve tamamen saldım gibi algılıyor olabilirsin. Ya da hiçbir şekilde yani ilgilenmiyorum gibi algılıyor olabilirsin. Halbuki bak bir şeylerin olmasını ben de bekliyorum diyor. Evet, asılan adam kartı ile birlikte her bak erteleme görüyor musun? Evet, şu an için diyorum ya bekliyorum, saldım vesaire. Hani güya bir şey yapmıyor. Anlatabildim mi? Tabii ki inisiyatif almıyor. Ama durağan bir evet enerjide sen onu görüyor olabilirsin. Ama şöyle diyor, ben olayı farklı bakış açılarıyla değerlendiriyorum diyor. Özellikle seni anlamaya, senin duygularını anlamaya çalışıyorum diyor. O ya da işte senden emin olmaya çalışıyorum diyor. Ya da birlikte olabileceğimizi de aynı zamanda gösteren bir işareti anlamaya ve görmeye, onu bir gün bulacağımı umarak bekliyorum diyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Evet, bu gecikmelere sebep oluyor ama İnan ki sürekli bu ilişkiyi oradan bakıyorum, buradan bakıyorum, düşünüyorum diyor arkadaşlar. Evet. Basiretsizliğimden kımıldayamıyorum. Gördünüz mü? O yüzden beklemekten başka yapacak bir şey yok gözüyle. Hani ama sen diyorum ya, dışarıdan baktığı zaman aa bıraktı zaten ya da istemiyor, hiçbir şey mücadele etmiyor diye düşünüyor olabilirsin. Halbuki bakın ben basiretsizliğimden gelemiyorum diyor. Öyle hani bırakmışım seni, kafamdan çıkarmışım, düşünmüyorum, öyle bir şey yok diyor. Bekliyorum aslında diyor. Aa, kalbim kırık diyor. Üzgünüm diyor. Zaten geçmişi olanlar için zaten bir şekilde sizin kalbinizi kırdıysa zaten bununla ilgili basiretsizlikten kımıldayamadığını, hala ona kızgın mısınız? Bir yandan da bunu çözmeye çalıştığını bize anlatıyor olabilir arkadaşlar. İşte o toksik şeytanla bağlandığı enerjiler belki de zamanında sizi kırmasıydı. Anlatabildim mi? Dolayısıyla ama geçmiş olanlar için evet seni kırdım, seni üzdüm ama şimdi acaba yatıştın mı? Acaba sakinleştin mi? Acaba hala beni seviyor musun? Onu anlamaya çalışıyorum. Basiretsizlikten ama sana gelemiyorum diyor ki ben burada birçoğunuz için bir şekilde bir geçmiş olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa da bu aşk başlamadan biter, bitmeye mahkum, beni bağlayan şeyler var. Anlatabildim mi? 2 ve 3 sayıları önemli arkadaşlar. Dolayısıyla her şeyden emin olana kadar, her şey tam net oturana kadar evet erteleme modundayım, evet basiretsizlikten kımıldayamıyorum diyor arkadaşlar. Yani şuraya değil şuraya koyalım. Çekmediğim var mı? Var tabii. Şunun üstüne mi çekecektim? Evet. Evet, bakın aydınlanmayı, bu ilişkiyle ilgili iyileşmeyi, artık buna ne dersiniz? Bunu ben de bekliyorum, umut ediyorum diyor. Ama buraya o güneş enerjisini getirecek, aslında umutlarım ve hayallerim var ama o güneş enerjisini getirecek basiret şu an için bende yok diyor arkadaşlar.
Aa, bakın. İki tane kupa sekizlimiz var. Şöyle var arkadaşlar. Osho'dan da bir yolculuk kartı çıkmıştı. Ve aslında o da kupa sekizlisinin ki o da sekizli karşılığıdır. Ve burada da bakın asılan adam var. Ve burada da bakın asılan adam var. Bak yine aynı şey, görüyor musun? Yani şu anda evet senden uzağım, bir yolculuktayım, farklı bir yoldayım. Ondan sonra mesafeler var. Evet ama inan bu mesafelerde asılan adam kartıyla beraber sürekli bu ilişkiyi, seni düşünüyorum ve aydınlanmaya çalışıyorum dediği bir enerjide arkadaşlar. Bakın buz izolasyon. Ama bakın arkadaşlar gözyaşları var, görüyor musunuz? Yani diyor ki şunun için sana mesafeli yaklaşıyor ya da bu ilişkiyle ilgili inisiyatif almıyor olabilirim. Farklı bir yola gidiyormuş gibi gözüküyor olabilirim. Arada bir buz enerjisi olabilir ama ben sürekli seni ve bu ilişkinin bir oluru var mı bunu düşünüyorum diyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Aa, bakar mısınız? Kupa altılısı kartıyla çünkü sen benim ruh eşimsin diyor. Seni bir şekilde kafamdan çıkaramıyorum diyor. Duygularımız acaba karşılıklı mı ya da hala karşılıklı mı? Bunu da merak ediyorum diyor. Geçmişi olanlar için de zaten bu derin ruh eşi bağlantısı yetmiyor gibi ki ikiz alev bağlantısı da hissediyordu. Ruh eşi bağlantısı yetmiyor gibi bir de seni özlüyorum diyor. Buz gibi durduğuma bakma diyor arkadaşlar. Ay bakar mısınız ya? Ölü taklidi. Ve bakın buz izolasyonu hizasında. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bakın tekrar yine aynı şeyi söyleyeceğim. Durağan olduğuma, suskun olduğuma kartlar parlıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Dediğim gibi birkaç gün böyle olacak maalesef. Umarım sizi rahatsız etmiyordur. Neyse tekrar buraya geri dönecek olursam ölü taklidi yapıyor olabilirim. Bir buz izolasyonda olabilirim ama içime ağlıyorum ve bu bir taklitten ibaret. Aslında ben bakın seni özlüyorum ya da seni düşünüyorum dediği bir mesajı var arkadaşlar.
Kupa ası kart. Bakın. Yani burada bir de şöyle bir şey var sanki arkadaşlar. Duygularla ilgili yeni bir uyanıştan geçiyorum diyor. Yeni yeni bunların farkına varıyorum. Ya da geçmiş olanlar için de aslında ne kadar değerli bir şeyi kaybettiğimi aslında tam olarak şimdi görüyorum. Bu bende yeni bir şey uyandı. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji. Ama bu uyanan şeyi evet ölü taklidiyle sana şu anda göstermiyor olabilirim. Susuyor olabilirim. Ama ben de bak bunun farkına varmakla ilgili ya da derin olduğunu ne kadar olduğunu anlamakla ilgili sanki bir başlangıçtan geçiyorum dediği bir enerjide. Bak kılıç sekizlisi kartıyla elim kolum bağlı sıkışmış bir vaziyetteyim diyor arkadaşlar. Ne kadar kımıldamak istesem de kımıldayamıyorum diyor. Belli bir takım o işte ayağımda prangalar, düzenler, gelenekler, görenekler, kendi kalıplaşmış düşünce yapılarım, belki iş, para, eğitim, kariyer yüzünden de farklı şehirlerde mecburen yaşıyor olmanız, para, parayla ilgili birilerine bağımlı olabilir. Her türlü sıkıştım diyor. Bu şeyden kendimi koparamıyorum ki sana gelebileyim diyor arkadaşlar. Belki bir baba figürü, belki sizin babanız. Anlatabildim mi? Bunlar çok spesifik örnekler ama biz buna o desteden tamam çekmiştik. Evet, usta bakın. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Gerçekten burada iki tane bakın sakallı ve yaşlı beyaz sakallı figür var burada, görüyor musunuz? Yani ya gelenekler ya görenekler ya gerçekten dediğim gibi sizden önceki bir ilişki. Ya işte bu usta aynı zamanda gerçekten iş, para, eğitim, kariyeri, parayla ilgili belki sıkıntıları, bu yaşlı enerjileri. Bunlarla ilgili bir sıkıştım diyor. Eski düşünce kalıpları bakın. Bunlar beni böyle bir sıkıştırdı, elimi kolumu bağladı diyor. Eski inançlar, dediğim gibi düşünce kalıpları, belki din faktörü. Kılıç beşlisi. Buraya koyalım. Evet, buraya koyuyorum.
Burada özellikle bakın arkadaşlar, ya gerçekten sizin tarafınızda onun gururunu inciten bir şey var. Az önce dedim ya, spesifik bir örnek olabilir ama babanızın onu istememesi gibi bir faktör olabilmekle birlikte genel itibariyle ise sanki burada şey olmuş ya, bu bir mücadeleye dönmüş. Mesela bir diyorum ya, bir ilişkisi varsa zaten hani orası tabii ki asla, örnek veriyorum, onu bırakmayı kabul etmiyor. Mesela annesi babası ne bileyim size karşı. Gelenek görenekleriniz asla birbirine uyuşmuyor. Hayata bakış açılarınız asla uyuşmuyor. Özellikle diyaloğu olanlar için mesela. Siz A noktasından bakıyorsunuzdur, o B noktasından bakıyordur. Diyorum ya, belli kıramadığı kalıplar, bunların bu ilişkiye yaşattığı belli uyuşmazlıklar ve dolayısıyla da bir arada kalmışlık, bir sıkışmışlık enerjisi var. Altındaki kılıç sekizlisi kartıyla da beraber arkadaşlar. Burada belki de diyalog olanlar için siz diyorsunuz ki hayır ben biliyorum. O diyordur ki hayır ben biliyorum. İki inatçı keçi belki düşüncelerinden vazgeçmiyordur. Böyle bir şey de sıkışmış gibi arkadaşlar. Aileler birbirinizi sizleri istemiyordur. Onun ailesi sizin aileniz gibi, anlatabildim mi? Parayla ilgili gerçekten egosunu inciten bir şey vardır. Kendini ezik hissediyordur mesela. Ay, reddetme. Bakın sanki böyle bir bu ilişkiye karşı olan kalıplaşmış belli bir takım bu ilişkiyi reddeden, bu ilişkiyi dışlayan, bu ilişkinin önüne set çeken bir takım ya münakaşalar, ya anlaşmazlıklar, ya araya girenler, kavgalar. Böyle bir şey var sanki arkadaşlar ve bu bir türlü hani aşılamıyor gibi. Anlatabildim mi? Atıyorum onun, sizin babanız diyor ki asla onu istemem. O diyor ki diyaloğu olan ve anlaşamamış olanlar için hayır benim dediğim doğruydu. Sen diyorsun ki hayır benim dediğim doğru bak. Anlatabildim mi? Böyle bir inkar, bir reddetme, bir savaşkan bir enerji var burada. Kalıplaşmış enerjiler ama bunlar. Çünkü hem ustamız hem tılsım kralımız var. Hani şey gibi düşün ya, mezhep çatışması gibi düşün neredeyse. Bana göre çok saçma olmakla birlikte. Buna benzer bir şey sanki. Evet, Kılıç Şövalyesi kartı ile beraber. Ya işte bütün bu sebeplerden dolayı aslında çok konuşmak isteyip ama o kararlı adım atamıyor. Açık açık aslında söylemek istediklerini söyleyemediğini bizlere anlatmaya çalışıyor olabilir. Ya da şöyle düşünün, özellikle aranızda diyalog varsa arkadaşlar, istemeden bir şeyler söyledim ama aslında ben bunları söylemek istemezdim.
Böyle bir şey var. Konuşmayı beceremedim. Belki sana kırıcı şeyler söyledim. Bunu da itiraf etmek istiyor sanki arkadaşlar ama konuşamadığını, bunları size aktaramadığını işte buradaki itiraflarla bir nevi bize aktarmaya çalışıyor gibi. Aslında başka bir şey söylemek istiyordum, sana ağzımdan başka bir şey çıktı. Ya da seninle çok konuşmayı istiyorum ama atıyorum bu ilişkinin çok düşmanı var, konuşamıyorum. Anlatabildim mi arkadaşlar? Böyle bir enerji. Tılsım sekizlisi, kupa dokuzlusu. Bakın keşke diyor, hadi ben diyor elimi taşın altına koydum, korkmadım, inisiyatif aldım, basiretsiz davranmadım ki 8 sayısı önemli arkadaşlar. Ve sana geldim ve biz başarabildik. Bak bu enerjiye ulaşabilmeyi çok isterim diyor. Aslında bu benim dualarımın ve dileklerimin karşılığı. Yani aslında bu ilişkinin bir yere gitmesini istemem. Aslında emek verebilip ama bunun da tabii ki karşılığını mutlu mesut bir şekilde kavuşabildiğimiz bir şekilde alabilmeyi isterim diyor. Kiminiz için bu bağlayıcı enerji aynı ortamda çalışmanız, aynı yerde okumanız olabilir. Tamam mı? Ve hani duygularını açmaktan buradan korktuğunu anlatanlar da olabilir öyle bir senaryoda. Çünkü neden? Reddedilirse yarın öbür gün tekrar yüz yüze bakacaksınız. Bakın onu bağlayan enerji bu da olabilir. Eğer aynı iş yerinde ya da aynı okulda bulunma durumunuz varsa arkadaşlar. Ama dediğim gibi bir şekilde sana gelebilmek, aslında bu ilişkiyi oldurabilmek ve aslında bakın mutlu olabilmemizi aslında çok büyük diliyorum diyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ama diyor bak yine aynı şekilde bakın arkadaşlar. Kontrol ediliyorum diyor. İç sesinin itirafı bu. O şeyi koparamıyorum diyor. O şeyi kafamdan çıkaramıyorum diyor. Ailemi karşıma alamıyorum diyor. Ya da aynı iş yerinde seni uzaktan gözetliyorum ama kendimi öyle bir kasıyorum ki bilme diye çabalıyorum. Halbuki ne istiyorum? Bak kupa dokuzlusuyla birlikte olalım istiyorum. Ama o kontrolden, o zincirlerden çıkamıyorum diyor arkadaşlar.
Bakın, ilerleyebilmek isterdim. Korkusuz bir şekilde tüm zincirlerimi kırıp kontrolden çıkarak tabiri caizse sana doğru gelebilmek. Anlatabildim mi? Direksiyonun başına geçerek. Ve bakın bu mutlu sona ulaşabilmeyi çok isterim diyor arkadaşlar. Ama sanki direksiyon ya başka birinin ya başka bir şeyin elinde diyor tabiri caizse. Görüyor musun? Bak kontrol. Burada da bakın araba var direksiyonla birlikte. Yani sonuçta arabayı başkası sürüyor diyor ya da başka bir şey sürüyor diyor. Bu arada bir yandan da seni çok kıskanıyorum diyor. Kimseyle paylaşmak istemiyorum diyor. Başkasına gideceksin diye, başkasına gönlün kayacak diye de adeta ödüm patlıyor diyor arkadaşlar. Aa, bakın kılıç 8 görüyor musunuz? İki kere çıktı arkadaşlar. Kendini tekrardan kart. Ne dedim? Direksiyonun başına ben geçmek istiyorum ama başka bir şey beni kontrol ediyor. Bakın kılıç 8'lisi. Kadının etrafında ne var? Zincirler var. Ve arkadaşlar bu son kartımızdı. İlk kartımız neydi? En altta. Şeytanlaştık. Bakın burada bir tuzak var. Zincirler biliyorsunuz şeytanda klasik destelerde de o şeytana ayaklarından işte bileklerinden neyse bağlanmış iki figür vardır. Bir kadın bir erkek. Onunla açtık ve bakar mısınız? Onunla kapatıyoruz. Zincirlerimi kırıp sana gelebilmek istiyorum ama kıramıyorum diyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.